Arkamızda bir havuz var, küçük bir havuz. Bu havuzun içinde yılan balıkları var. Acaba nerede bu yılan balığı dedim. Ettim. Ahmet abim dedi ki çamurların arasında, gayaların altında yaşar. O öyle her zaman çıkmaz dedi. Ben dedim zaten dedim yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar dedim.
Şimdi bizim bu yılan balık bu Bafa Gölü'nde devamlı olan bir hayvan. Ama lezzeti çok güzeldir.
Hı.
Bizim bu gölde. Zaten bu çamurda yaşıyor.
İzleyicilerimiz buradan bilirler. Uzaktan yılan balığını gördüğümüzde hepimiz bir irkiliyoruz.
Evet abi, yılan yılan.
Ana diyoruz, bu nasıl yenecek diyoruz. Yılan gibi aynı diyoruz. Yenecek gibi değil diyoruz. Yılan balığını yiyeceksiniz ama önce o sizi yemesin, dikkat edin.
Yok canım, yemez.
<laughs>
Hayat yemez. Biz onu yiyoruz zaten.
Hayır. Evet. Uhu, evet. Evet, gördüğünüz gibi ee, Serçin'in yılan balığı çok meşhurmuş biliyorsunuz. Şu anda muhtar. Ben kendim tutarım muhtarım. Ben kendim tutarım. Tutamaz mıyım? Evet, şu anda korku dolu anlar. Ee, yolda görsek ödümüzün koptuğu e, yılanların balık şekliyle beraberiz. Havuzlu gördüğünüz gibi bir sürü yılan balığı var. Ödümüz kopuyor ama yine de sizi bu yılan balığının nasıl olduğunu anlatmam gerekiyor. Kendi emeklerimden şimdi havuzdan tutacağım onu. Denizden tutmam ne mümkün? Mümkün değil. O yüzden havuzdan tutacağım. Hadi bakalım. Alayım onu muhtarım. Evet sevgili izleyiciler, beni izleyin. Ay çok korkuyorum ha. Şunu şuraya koymaya bile korkuyorum. Bismillah, bismillah. Sıkıştırayım köşeye. Evet, boş. Evet, gördüğünüz gibi yakalamışım ama. Ama yakalamışım. Çok basit. Havuzdan bir şey olmuyor. Şu anda yılan balığı gördüğünüz gibi ağlarımı takılmış durumda. Nasıl yiyeceğiz biz bunu muhtarım be? O kadar şu an tuttum. Bakın şuna bakın. Bayağı yılan ya. Ölmesin. Bıraktım, tamam. Ama çok hırçın değildi bana karşı. Çok lezzetliymiş ama. Göze de çok faydalıymış. Güzel bir tecrübe oldu benim için. Ee, dedikleri gibi faydalı, ondan sonra lezzetli yılan balıklarıyla beraberiz. Mehmet abimle birlikte yılan balıklarının piştiği ızgaranın tam önündeyiz. Şu anda kokusu var. Az önce canlı canlı gördük. Abi sen pişirme işindesin öyle mi?
Pişirme işindeyim. E, dışarıdan gelen misafirlerimiz yılan balığını yemeye geliyor. Onu tercih ettiği için veya bilmeyen misafirlerimiz de geliyor. Biz onlara bu güzel lezzeti tattırıyoruz elimizden geldiğince.
Meksika'daki Saragoza Körfezi'nden üç yıl boyunca yolculuğa çıkan, üç yıl sonra Bafa Gölü'ne gelen yılan balığı şu anda tabağımızda. Aşamalarını gördünüz. Nasıl geldi? üç yıl sürüyormuş bak, uzun yollardan geliyor. Biz Nazilli'den gelmişiz, çok mu? Şimdi sonuç nerede? Bizim midemizde bitecek yolculuğun sonu. Hemen tadına bakacağım ama bunun bir formülü varmış. Ee, yılan balığının üzerine kesinlikle hem zeytinyağı, içinde zeytinyağı olan, limon olan, şöyle göstereyim size bakın. Böyle özel bir sos hazırlıyorlarmış. Zeytinyağı, limon ve sarımsak var. Bu görmüş olduğunuz sosu şöyle alıyoruz. Allah, sarımsaklara bak, çok güzel. Üstüne döküyormuşuz. Hmm.
Biraz daha dökeyim öyle. Allah. Şimdi döktük. Artık tadına bakacağız. Kılçık olmuyormuş, ben size söyleyeyim. Yılan balığı üç yıl için, üç yıllık yolculuğu bizim için yapmışsın. Sağ ol. Hemen bir tadına bakalım. İlk defa yiyeceğim. Hmm. Balık bu bildiğin ama tadı çok farklı. Kesinlikle yenmesi lazım. Bakın sevgili izleyenler, ben ilk defa yedim. Daha önce yememiştim. Tipine baktım, dedim bu yenmez gibi geliyor bana dedim ama dedikleri kadar varmış. Çok lezzetli. Ben size söyleyeyim. Vallahi ben devam edem yiyeyim.